Yağışlı hava kazayı da beraberinde getirdi. Kontrolden çıkan otomobil takla attı, iki kişi yaralandı.
Afyon'dan ben çekiciyi bekleyemem. Başka ne?
Kaza İzmir-Ankara D üç yüz karayolu Güvercinlik Mahallesi kavşağı yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Uşak'tan İzmir istikametine seyir halinde olan Cengiz Z idaresindeki otomobil yağışlı havanın da etkisiyle kayganlaşan yolda kontrolden çıktı. Karayolunda savrulan otomobil takla atarak yolun sağ tarafında bulunan su kanalına düşüp ters döndü. Kazayı görenlerin ihbarıyla olay yerine sağlık, polis, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Ters dönen araçtan kendi imkanlarıyla çıkan yolcular Osman E ve Zeliha Z olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından Kula Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Araç sürücüsü Cengiz Z ise kazayı yara almadan atlattı. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken kazayla ilgili soruşturma başlatıldığı bildirildi.